Atatürk'ün Türk ordusuna son mesajı. Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Cumhuriyet'in on beşinci yılı için Türk ordusuna son mesajını yayınlamıştır. Atatürk son mesajında şöyle diyordu: Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet nurları taşıyan kahraman Türk ordusu, memleketini en buhranlı ve müşkül anlarda zulümden, felaket ve musibetlerden ve düşman istilasından nasıl korumuş ve kurtarmışsan, Cumhuriyet'in bugünkü feyzi devrinde de askerlik tekniğinin bütün modern silah ve vasıtaları ile mücehhez olduğun halde vazifeni aynı bağlılıkla yapacağına hiç şüphem yoktur. Kahraman ordu, bugün Cumhuriyet'in on beşinci yılını mütemadiyen artan büyük bir ferah ve kudret içinde idrak eden büyük Türk milletinin huzurunda sana kalbi şükranlarımı beyan ve ifade ederken büyük ulusumuzun iftihar hislerine de tercüman oluyorum. Türk vatanının ve Türklük camiasının şan ve şerefini dahili ve harici her türlü tehlikelere karşı korumaktan ibaret olan vazifeni her an ifaya hazır ve amade olduğuna benim ve büyük ulusumuzun tam bir inanç ve itimadımız vardır. Büyük ulusumuzun orduya bahşettiği en son sistem fabrikalar ve silahlarla bir kat daha kuvvetlenerek büyük bir feragat-ı nefs ve istihkar-ı hayat ile her türlü vazifeyi ifaya müheyya olduğunuza eminim. Bu kanaatle kara, deniz, hava ordularımızın kahraman ve tecrübeli komutanları ile tüm subay ve eretanı selamlar ve takdirlerimi bütün ulus mücahebesinde beyan ederim. Mustafa Kemal Atatürk.